Karaağaç'tayız. Burası Gömec'in en güzel yeri. Gördüğünüz manzara Kaz Dağları ve Artur manzarası. Sitemizin havuzu bulunuyor. Aşağıda belediyenin yapmış olduğu büyük havuza da çok yakın. Aynı zamanda plaja da yürüme mesafesinde. Havluyu omuzunuza atıp yürüyerek gidebileceğiniz bir mesafede güzel bir terasımız var. Mülkümüz ikiz parsel, yani bitişik nizam ikiz villa. Bu villamız bizim hakkımıza düşen iki yüz yirmi beş metrekare arsa alanımız, seksen beş metrekare şu anda ısıtılabilir, süpürülebilir bir alanımız var. İsterseniz şurada gördüğünüz gibi en üst kata kendinize bir terasa bir oda daha çıkartabiliyorsunuz. Abla yapıyorlar değil mi yukarı katlar odalar? Bütün, hemen hemen bütün evlerin üst katında bir oda var. Site Çaycumalılar sitesi, anladığım kadarıyla Karadenizlerin e, inşaatını yaptığı bir site. Karadenizler yaptıysa bence güzel yapmışlardır. Çünkü kendileri yapmışlardır. Hadi gelin evi gezelim. Evimiz biraz tadilat istiyor. Bu evi alacak kişi bu ufak tefek tadilatlarını da üstlenecektir. Ben olsam ufak tefek değil, A'dan Z'ye bütün onarımımı yaparım. Örnek veriyorum, kapıların tamamının değişmesi lazım. Bu kapılar artık e, ömrünü doldurmuş. Orta katta bir e, balkonumuz var. Birçok ev bu balkonu içeriye almış. Ben de olsam bu evi içeriye alırım. Geniş uzun bir balkon. Hemen hemen bir metreye sekiz metre bir balkon. sekiz metrekare metre kazanılabilir. Bence bu pimapenlerin de değişmesi lazım. Cem abi gelirken sana zahmet kapıları kapatarak gel, ışıkları kapatarak gel. Burada da bir odamız var. Bence bu odanın burasında bir tane cam olması lazım. Burada cam olursa deniz de görür. Evet, kapılar değişecek, bir alçı saten boya ister. Geniş bir banyomuz var. Ben olsam bu evi tadilat yaparken bu banyoyu ikiye bölüp bir tane odaya ebeveyn banyosu koyarım. Tabii bu tercih meselesidir. Kalabalık aileler ortak banyo kullanmayı da tercih edebiliyorlar. En alt katta açık mutfaklı bir e, salonumuz var. Burada bir salonumuz, şey mutfağımız. İdeal ölçülerde, yazlık ölçülerde de bir salonumuz var. Yaz kış sitede yaşayanımız var. Çok tatlı bir bekçimiz var. Kapı sıkışmış, açılmıyor. Ee, site çok bakımlı. Erzurumlu cici bir aile bu sitenin bütün bakımlarını üstlenmiş. Site gerçekten son zamanlarda bu yaşıtlarında gezdiğim siteler arasında en bakımlı ve temiz site diyebilirim. Anladığım kadarıyla güzel bir bekçi ailesine denk gelmişler. Aynı zamanda bahçıvanlığı yapılıyor. Burası Yeşil alanımız, ağaçlarımız meyve veriyor.
İçeride kalmasın.
Şurada biraz önce çıkmaya çalıştığım e, balkon alanı var.
Tamam, olursa
Veranda alanı. O veranda alanında kapalı metrekare dahil edilip e, güzel yaz günleri orada değerlendirilebilir.
Bakınca siz değil mi?
Burada sitemizin havuzu var. E, havuzu bakımları nizami yapılıyor. Titizce temizleniyor. Toplam otuz aile var bu sitede. Bu havuzu kullanan dışarıdan misafir kabul edilmiyor. İdeal ölçülerde keyifli çocuklarınızın, torunlarınızın tatilini yapabilecekleri bir site. Zeytin ağaçlarımız var. Ortak toplanıyor. Ee, bunun dışında ablam söylememi istediğin bir şey var mı? Gel sen de kameraya. O güzel Erzurumlu aile, e, sitemizin yönet e, bakımını yapan, ağaçlarını budayan, çimlerini kesen o tatlı ailemiz.
Ben yok gelmeyeyim ben. <laughs> Gelmeyeyim.
Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel bakmışsınız.
Sağ ol.
Allah daim etsin. Söylemeyi unuttuğum bir şey var mı?
Yalnız misafir nerede? Gelen misafir giriyor. Sana gelen misafir giriyor.
Dışarıdan misafir kabul etmiyor.
Tabii tabii.
Hayır. Ben bu ev, bu ev benim.
Heh.
Benim misafirim kullanabiliyor.
Heh.
Ama ben dışarıda yaşıyorum. Hiç kimseyi tanımıyorum. Geldim bu havuza girdim.
Ha yok. Kesinlikle yok.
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 O kesinlikle yok.
Heh. E, alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Keremköy, e, Keremköy niye takıldım ben bugün?
Karaağaç.
Karaağaç, Gömeç.
Karaağaç bölgenin parlayan yıldızı.
Evet.
Alıcılar için şimdiden iyi günler.